Bugün dünyada, bütün dünyada bir küfür hâkimiyeti var. Ve Türkiye'yi idare eden insanların bir kısmı değil, tamamı bu hâkimiyeti kaçınılmaz, vazgeçilmez, hatta bazen çoğu zaman memnuniyet verici sayıyorlar. Yani dünyada İslam'ın insanın şerefini ifade eden bir ahlak olduğunu göstermenin imkanı yoktur diye yaşıyor insanlar. Bunu anlamanız için şunu söyleyeyim. Yani şimdi bir hafız ya da çok iyi e, işte Kur'an okuyan birisi Amerika Birleşik Devletleri'nin Beyaz Sarayı'na Kur'an okumak üzere davet edildiğinde bunu reddeder mi, reddetmez mi? Reddetmez değil mi? Yani Türkiye'de ve dünyada Müslümanlar bu halde. Yani bu halin sona ermesi, yani İslam'ın insanın şerefini ifade eden namus olduğunun bilinmesi, ahlak olduğunun bilinmesi, bu helal haram ayrımı yapmakla alakalı bir şeydir. Biz helal lokma peşinde miyiz? Biz çocuklarımızı helal kazançla mı büyütüyoruz? Biz Müslüman olarak ölmeyi bir kazanç sayıyor muyuz? Mesele bundan ibarettir. Eğer böyle bir derdimiz varsa bu derdin devası saklı gizli değil. Kafir hakimiyeti var dünyada. Ve biz bu kafir hakimiyetini yok edebilecek milliyetçi, Türk milliyetçisi tutumunu İstiklal Marşı'nın kırk bir mısrağından temin edebiliyoruz.